Efendim herkese merhabalar. Dün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faizleri düşürdü biliyorsunuz. 22 Mayıs 2020 tarihinde bu videoyu çekiyorum. Merkez Bankası 8.75 olan politika faizini 8.25'e indirdi. Şimdi bu durumda bana çok sorulan bir soru var. Hocam bu konut kredisi faizleri düşecek mi? Hazır şu anda Merkez Bankası da faizleri düşürüyor. Bu durumda konut kredisi faizleri de düşecek mi? Bu konuda kısa bir video çekmek istedim. Yani bu bir bakalım şöyle ne oldu yani şu anda faizler? Yani bugün aldığımız faiz oranlarına göre yani konut kredisi faiz oranları 89, 92, 93, 94, 99, 1.09. Şimdi belki yansımamış olabilir. Belki hani 0.79'a iner mi inmez mi onu bilmiyorum. Ama şu anda görünen 0.89 seviyesinde. Kamu bankalarına da baktığımız zaman onlar da pek bir kredi kullandırmak istemiyorlar gibi gözüküyor. 0.93'lerde faiz oranları. Tamam, ben 0.89'a da razıyım. Konut kredisi kullanabilir miyim diye baktığınız zaman bu sefer bankaya gittiğinizde banka kredi vermiyor. Nasıl vermiyor? Bakın kefil sıkıntısı ve gerekçesiz redler var. Salgın çıkınca bankadan aldığımız teminat mektubunun aynı gün içinde vazgeçmek istedik. İnşaat taahhüt işi yapan şirketimiz işi durdu. Banka 10.000 liralık teminat mektubu komisyonunu vermedi. Libya'ya kağıt ihracatımız iptal oldu. 5.000 dolar akreditif komisyonunu iade etmedi. 50.000 lira için başvurdum. Bir hafta sonra kredim ona gel al dendi. Fakat bu sefer de emekli harici memur kefili istendi. Kredim 5 günde onaylandı ama para yatmadı. 2 kefil istediler. Telefona çıkmıyorlar. İşte şudur budur. Kredi başvurum 15 gündür sonuçlanmadı. Otel işletmecisiyim. İşlerimiz iyiyken müşteri temsilcisi ağabey her ay yeni kredi tekliflerimiz kapımıza gelirdi. Şimdi telefona çıkılmıyor. Ne oluyor? Yani bankalar şu anda bir kredi vermekten imtina ediyorlar. Yani kredi vermek istemiyorlar veya zorlaştırıyorlar. Peki bu şikayetler karşısında BDDK ne yaptı? BDDK bu şikayetler karşısında, internet biraz yavaş. BDDK bu şikayetler karşısında tabii ki özel bankalara ceza yağdırdı. 19 milyon 650 bin lira idari para cezası kesti. Neden kesiyorsun? Özel bankalar son dönemde hükümet tarafından yeterli miktarda kredi vermedikleri gerekçesiyle eleştiriliyordu diye ceza yağdı.
Bu ceza yağmakla kalmadı. Bankalar bir taraftan BDDK sıkıştırıyor. Ya kardeşim niye kredi vermiyorsunuz diye bankaları sıkıştırıyor. Bir taraftan da Fitch, tabi bankaların ve özel sektörün ödemesi gereken borçlar var. Peki bu bankaların nasıl olacak? Kredi vermediği zaman, para kazanamadığı zaman, krediler ödenmediği zaman bankalar nasıl bu borçlarını, döviz borçlarını ödeyecek? Tabi Fitch de tuttu, 9 bankayı negatife düşürdü. ING Bank, Denizbank, QNB Bank, Türk Ekonomi, TEB. <clears throat> Şimdi bu bankaların notunu durağından negatife düşürmesi demek artık diğer bankalardan bu bankalarımız kredi kullanmak istediklerini, sendikasyon kredisi almak istediklerinde diğer banka diyecek ki senin notun düşük, ben sana kredi falan veremem, bilançoların iyi değil, şudur budur. Bu sefer ne olacak? Bankalar kredi kullanamadığı için kredi de veremeyecekler. Zaten verse de parayı tahsil edemeyecek. Yani kredi vadesi geldiğinde. Peki bu durumda yani Merkez Bankası faizlerini düşürmesi 8.75'ten 8.25'e düşürmesi. Şimdi tabii yani 2000 yılından beri ben bu ekonomiyi takip ediyorum. İşletme mezunuyum. Yani bazı arkadaşlar diyor ki ya ekonomi bilmiyorsun, konuşuyorsun filan. Ekonominin içerisindeyiz, ticaretle de uğraşıyoruz. Şimdi bakın, hiç ben böyle bir şey görmemiştim. Faiz 8.25, enflasyon 10.94. Yani bu ne demek? Bankaya gidiyorsun, 100 lira yatırıyorsun, 108 lira veriyor ama enflasyon 10 lira. Yani para 85 liraya düşüyor. Yani bu çok enteresan bir şey. Enflasyonun altında bir faiz. Peki bu nasıl böyle bir şey olabilir diye düşündüğümüzde devlet ne yapmaya çalışıyor? Yani işte ekonomiyi canlandırmaya çalışıyor. Yani faizi düşürerek ekonomiyi insanlar yatırım yapmak için kredi kullansın, şey yapsın. Yani ekonomi açılsın şeklinde bir uğraş içerisinde ama vallahi ben şöyle söyleyeyim. Neresinde, yani bizim konumuz konut kredisi faizleri düşecek mi? Yani şu anda ben size şöyle söyleyeyim. 168 milyar aslanlar gibi borç var. Tamam mı? Bu borç nasıl ödenecek? Yani ya para basacaksın, bu enflasyonu artıracaktır. Kurlar zaten paraya ihtiyacın var dolara. İster istemez kurlar artacak. Bu durumda faizleri de artırmak zorunda kalacaksın. Ha, inşaat sektörü Eylül ayında çok kötü bir çıkmaza girdiğinde ve kredilerini ödeyemeyecek hale geldiğinde o zaman sektörü açmak için özel bankalar vermez. Yani enflasyonun altında kredi verecek, onu da tahsil edemeyecek. Böyle bir şeye konut kredisi kullandırmayacaktır.
Ama devlet bankaları hani devlet özel bir faiz oranıyla 0,79'la ben işte 20 yıl vadeli kredi vereceğim filan gibi bir politika yapar mı yapmaz mı? O da zor görünüyor. Kısacası neresinden bakarsanız bakın bozulan ekonomik düzende konut kredisi faizlerinin düşmesini beklemek çok bana mantıklı gelmiyor açıkçası. Dolayısıyla da konut kredisi faizleri yani kısa dönemde düşse bile bu önümüzdeki riskler, 68 milyar dolar borçlar, şunlar bunlar, insanların işsiz kalacağı, işte işletmelerin kapanacağını da üst üste koyduğunuzda bozulacak ekonomide bu faizlerin daha da düşmesini beklemek çok akıl kârı gelmiyor bana. Bugünlük de bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bu tip videoların gelmesi için beğenmeyi unutmayın.